Aybüke, yanımdaki sen misin?
Evet benim Babi.
Ya araba mısın sen?
<laughs> Araba oldum.
Bir korna çal. Tamam, sen olduğuna inandım. Senden başka da kimse bu kornayı çalmazdı zaten. <laughs>
Ya niye öyle diyorsun? Çok da güzel kornam var. Araba oldum ben. Bugün ve seninle yarışacağız.
Hadi bakalım yarışalım. Arkadaşlar şu anda anam. Kız sen mi geçtin? Yok o geçmemiş. Korktum lan Aybüke geçti diye. Şu anda arkadaşlar bir tane yarışa girdik. Bunda değişik değişik arabalar olup en üste kadar gitmeye çalışıyoruz. Bakalım gidebileceğiz mi? Aybük sen neredesin kız? Göremiyorum ben seni.
Ya bunun freni neredeydi ya? Şu fren miydi gaz mıydı acaba?
Daha hala fren arıyor. Oy arkadaşlar ben bir şey buldum. Nitro varmış bunda. Dur bir saniye bir daha basayım. Ana F'ye bastığım zaman hızlanıyorum. <laughs> Aybüke daha aşağıda kaldı. Aybük neredesin kız?
Geliyorum.
Çok yavaş geliyorsun. Birazcık hızlan.
Şimdi hızlanırım.
Anam nasıl hızlı gidiyor. Bak bak beni geçecek. Anam. Görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Ben geri dönüyorum. Arkadaşlar şuradan geri dönelim. Bakalım ne kadar para gelecek. Oo oğlum çok güzel bir efektli dönüş yaptım ya. Drift yaptım. <laughs> Tamam arkadaşlar. İlk yerimize çıktık ama tabii sonuna kadar çıkamadık. Şimdi bizim buradan yumurta açmamız lazım. Ondan sonra gidip arabaları falan değiştirmemiz lazım. Hızımızı arttırdıktan sonra da sonuna kadar gitmemiz lazım. Evet ilk yumurtamız geldi. Saçma sapan bir tane pet geldi. Bakalım neymiş bu arkadaşlar. Ha tamam. Petimizi taktılar arkadaşlar. Tamam süper o zaman. Şimdi bir daha mı yarışsam? Bence yarışalım arkadaşlar. Şu anda iki yüz yirmi beş K'mız var. Bakalım ne kadar para kazanabileceğiz. Bir de çok süper arabalar var. Onların hepsini almaya çalışacağım. Şimdi hemen şöyle çıkalım. Evet F'ye basıyorum. Ana. Bu ne lan? Oğlum on nitro paralıymış ya. Tüh boştan yere harcadık nitromuzu ya. Çok kötü yerde harcadık arkadaşlar. Olsun böyle yavaş yavaş gidelim. Lay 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 lay. Ama çok yavaş oldu bu ya. Başka hediye falan yok mu? Şunlara bakalım bir. Hediyeler varmış. Claim diyelim arkadaşlar. Şunları toplayalım. Oo güzel. Buradan da paralar geldi arkadaşlar. Tamam o zaman. En sevdiğimiz Roblox araba oyunlarına girdik arkadaşlar. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Siz bunları yaparsanız ben de en iyi arabayı alıp Aybük'ü sollayacağım arkadaşlar. Hem de var ya kırmızı bir tane yarış arabası var. Onu almam lazım. <laughs> Oğlum bu çok yavaş gidiyor ya. Şu neymiş? Drift diyor. Enter istediğimiz zaman kendi kendine o lan drift atıyor. Ana drift attıkça para geliyor. Oğlum aşağı doğru inerken para alabiliyormuşuz. Süper. Tamam onu da öğrenmiş olduk. Şöyle birazcık daha çıkalım, ondan sonra tekrardan aşağı doğru ineceğiz. Paramız da altı yüz yirmi dokuz oldu arkadaşlar. En iyi arabalar almak için bir tane pet falan açalım. Buradan hediyeler var mıydı? Hediyelerimizi alalım. Şuradan shop'tan bakalım ne varmış. Aa otuz dokuz Robux'a üç tane pet veriyormuş Diamond arkadaşlar. Bunu alsam mı ki? Lan bunu alayım da şimdi Aybük bana kızmasın ya. İnşallah çok böyle pahalı petleri çıkmaz. Tamam okey diyelim arkadaşlar. Şu anda üç tane pet alıyorum. Aybük'le kesin kavga edeceğiz. Aha vallahi güzel petler gelecek herhalde. Bu ne lan?
Oğlum Diamond Petler geldi. Oha paraya bak. Şöyle bir gideyim geri. O ne lan? Oğlum hemen on k param oldu. Ha!
Ya küçük ya. Sen yine Robux'la pet mi aldın?
Yok vallahi yukarıdan çıkıyordum. Oradan birisi geldi hediye verdi ya.
Arkadaşlar Bobby pet aldıysa, Robux ve harcadıysa lütfen yorumlara yazın olur mu?
Sen yeni arabama bakar mısın? Boş ver şimdi peti meti. Oğlum çok güzel araba aldım lan. Bundan nereye kadar gidebilirim? Hatta değiştirebiliyor bunu. Bir saniye şunu da değiştireyim. Oo, yarış arabası aldım. <laughs> Arkadaşlar Aybük sinirlendi gitti. Neyse ben bu oyundaki en iyi yarış arabasını alana kadar oynayacağım arkadaşlar. Oo, basalım gaza. Gelen paralara bak. Oğlum petle çok güzel para geliyor ya. Direkt otuz beş kırk k falan gelmeye başladı. Süper. Hatta aşağı doğru indiğim zaman drift yapacağım. Bakalım drift yaptığımız zaman ne kadar gelecek. Oğlum yolun sonunda gözükmüyor lan. Oha, oraya kadar nasıl çıkacağız biz? <laughs> Bakalım çıkabileceğiz mi arkadaşlar? An düt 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 düt. Ee, drift'i kapattım arkadaşlar. Şurada auto draw var. Ha, lan bunu yaptığım zaman kendi kendine gidiyormuş ya. Lan ben de sabahtan beri gaza basmaya başlıyordum. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu kendi kendine gitsin. Şimdi Spor Auto ne? Super of Boss diyor. yüzde seksen beş diyor. Bunu da alalım arkadaşlar. Nasıl olsa Robux'umuz bitti artık. Önümüze gelen bütün her şeyi alalım arkadaşlar. Az bir Robux'um kaldı. Onu da harcamaya çalışıyorum. Şimdi bakın drift ata ata nasıl gideceğim. Oğlum çok güzel gidiyorum. Gelen paralara bak. Abba, mükemmel oldu la bu. Hop, çekilin çekilin size çarpayım. on numara geldim. Abi arkadaşlar çok güzel para biriktirdik şu anda. Onun için şuradan bence bir arabamızı değiştirmemiz lazım. Hemen şunun bir duruşuna baksana ya. Var ya efsane oldu. Tamam şuradan girelim arkadaşlar araba değiştirmeye. iki K diyor. Aa güzel arabaymış arkadaşlar. Şimdi bunları alabiliyoruz nasıl olsa. Aa Dojo. Bu ne lan, pembiş. Dur almamışım bir saniye. Dur pembiş almam lazım arkadaşlar. Pembişle beraber gideceğim. <laughs> Aybük bunu görse var ya çıldırır arkadaşlar. Abba arabama bak. Aybük neredesin kız? Gel gel. Birazcık kıskandırayım seni. Yok ki buralarda arkadaşlar. <laughs> Ha, düt düt. Oğlum araba ne güzel hızlanıyor lan. Süper arkadaşlar. Bununla bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Ee, belki sonuna kadar gidebiliriz arkadaşlar. Deneyelim. Aybük kız sen misin? Yok o değil herhalde arkadaşlar. Tamam hemen başlayalım. Hop şöyle auto yapalım. Oğlum arabam çok güzel ya. Pembiş pembiş. Aybük bunu görürse kesin şey der. Eh, ben de o arabadan almak istiyordum da benim niye param yok sen Robux harcıyorsun diye bana kızacak arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Ben aldım sonuçta. <laughs> Şuradaki hediyelerimizi de alalım. Oo bir tane wins geldi. Süper arkadaşlar. Sanırım on tane wins yaptığım zaman yeni bölüme geçeceğiz. Büyük ihtimalle on tane winsimizi yapabiliriz. Ama önce bir yolu bitirmemiz lazım. Şu anda beşinci kilometresindeyiz. Abi bu yolun sonunda ne var acaba ya? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım oraya kadar çıkabileceğiz mi? <laughs> Düt düt geliyorum. Oğlum petler çok güzel oldu ya. Var ya deli gibi para geliyor arkadaşlar. Aa, bu arada benzinimiz bitmiş. Bakayım şöyle yanından geçelim arkadaşlar. Tüh ya benzinimiz de bitti. Ne güzel para kazanıyordum. Keşke bir milyon falan olsaydı arkadaşlar.
Tamam, o zaman birazcık daha çıkalım bakalım nereye kadar çıkabileceğiz. Ee, böyle sonuna kadar gidemeyiz. Daha çünkü yolun yarısındayız. Yo, bayağı bir geçmişiz arkadaşlar. Şimdilik geri dönelim. Arabamızı değiştirip öyle gelelim. Oo oğlum ne güzel drift atıyor lan bu araba. Gelen paralara bak. sekiz yüz k geliyor. Oğlum aşağı inene kadar bir milyon oluruz herhalde. <laughs> Sağ sola çarpmayalım. Yeni araba ne olur ne olmaz. Hmm, düt düt. Gelsin gelsin paracıklar. Oh, bir milyon olduk arkadaşlar. Şimdiki alacağım arabayı çok merak ediyorum. Bence arabaları değiştirelim ya. Araba değiştirdikçe çünkü daha çok yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim. Frenimize basalım arkadaşlar. Süper oldu. Pet açsam mı ki? E, peti açarım arkadaşlar. Şimdilik bir arabamızı değiştirelim. Oo, bu da güzelmiş lan. Şunu alalım arkadaşlar. Colin diyor. Bayağı bir araba aldık arkadaşlar. Bakalım hangisi kaldı? Taksi kaldı. Bu ne lan? Taksici. Taksi. Taksimetre açayım mı abi? <laughs> Arkadaşlar taksici oldum ya ben. <laughs> Çok güzel oldu. Tamam, taksicilik de yapayım, para kazanayım. Şimdi bir de next map var. Bir oraya bakayım bir. Buraya geçmek için City World diyor arkadaşlar. on tane wins lazımmış. Tabii ki on tane wins'i bizi yapacağız. Ee, bu taksiyle bence yolun sonuna kadar çıkarız arkadaşlar. Taksici. Aybüke sen misin? Taksi, taksimetre açarım. Taksi, taksiye binmek isteyen var mı? <laughs> Ee, şöyle değiştireyim arkadaşlar. Bir saniye, daha güzel bir tane araba almam lazım. Ee, bu neymiş? Oy, işte benim araba. İşte Mustang arkadaşlar. Abi arabaya bakar mısın? Oğlum lan nasıl hızlı gidiyor? Oğlum arabaya bak. Abi bu arabaya bayılıyorum arkadaşlar. Ne kadar güzel lan, rengi de güzel. Üstünde bir de mavi çizgileri var gördüğünüz gibi. Ön tarafı falan da çok güzel. İşte bu arabayla efsanevi drift atılır arkadaşlar. Şimdi bizim nitromuz olsaydı on numara olurdu. Nitromuz yok, yapacak bir şey yok. Şuradaki hediyelerimizi de alalım. Süper, tamamdır. Paracıklar gelsin. Az kaldı ha. Neredeyse yukarı kadar çıkmak üzereyim arkadaşlar. Baya bir dik yokuşa geldik. Buradan aşağı nasıl düşeceğiz biz ya? Korkmaya başladım ha. Hadi lan bari sonuna kadar gidelim arkadaşlar. Gidebileceğiz mi? Bence gideriz. Vallahi şu anda on bir kilometre oldu ve finish'e çok yanaştık. Bakalım sonunda ne var? Çok merak ediyorum. Aha vallahi yolun sonuna kadar geldik. Hadi oğlum, gördüm gördüm. Işığı gördüm arkadaşlar. <laughs> Çok dik lan burası. Oo, ne yazıyor orada arkadaşlar? Oo, Vince mi yazıyor? Aha vallahi Vince yazıyor. Ve aldık. Lan oğlum nereye gidiyor? Anam aşağı. Oy, çok hızlı inmeye başladı. Çok hızlı inmeye başladı. Şunun duruşuna bir bakar mısınız? Mükemmel arkadaşlar. <laughs> Oo, drift ata ata ineyim arkadaşlar. Tamam süper. Şimdi paramız bir milyonu da geçti arkadaşlar. Herhalde yolun sonuna kadar bir on milyon falan olacak. Tamam, bunu hızlıca değiştirmem lazım. Sonunda ilk Vince'imizi aldık arkadaşlar. Hop, çekilin çekilin çekilin. Arkadaşlar profesyonel araba geldi. Lütfen çekilir misin? Taksici çekil. Bekleme yapma oğlum. <laughs> Tamam, bir tane de pet açalım bence. En pahalı pet buymuş arkadaşlar. doksan K. Hemen şöyle paramız var nasılsa açalım. Bakalım ne pet gelecek. Bu ne geldi lan böyle? Ha, normal common geldi. Tamam, bir de bakmam lazım arkadaşlar gücüne. Şuradan petlerimiz neredeydi? Invertör yazıyor. Sanırım orada olabilir arkadaşlar. Bir saniye oğlum dur, arabayı da değiştireceğim de. E, şu peti eklemem lazım. Tamam, şuradan bakayım bir. Hah tamam, şurası.
Evet, ekip besleyelim. Yok abi, benim otuz Robux aldığım petlere bak arkadaşlar, çok güçlü. Vallahi var ya, iyi pet aldık ha. <laughs> Tamam, şimdi şuradan arabamızı değiştirelim. Climb Kiara diyor. Aa, bu araba da güzelmiş. Bundan sonra o pembiş alacağım arkadaşlar. Şimdilik bununla bakalım gidebileceğiz. Ah çarptım lan. Dur bir saniye. Yolu bulabilsem gideceğim de. Hemen şöyle dönelim. Çekilin kardeşlerim. Evet, şimdi başlıyoruz. Evet, oo, bu bayağı bir hızlı gidiyor arkadaşlar. O ne lan? Oğlum direkt finish'e geldim. Ne yapıyorsun? Yavaş. Oo, uçtum. Oğlum bu nasıl hızlı arabaymış? Oha, bunda nasıl bir motor var lan böyle? <laughs> Arkadaşlar bu bayağı hızlı gitti. Süper. Tamam arkadaşlar, bu arabayla da güzel gittik. Şöyle hemen düz bir şekilde inelim. Arabayı değiştirmem lazım çünkü. Birazcık daha böyle drift atalım. Hop, drift atarak gittiğim zaman bayağı bir para kazanıyoruz arkadaşlar. Normalde de geçebiliyoruz böyle. Onun için hızlı bir şekilde gelelim. Sonra zaten kendisi drift atıyor. Tamam süper. Ben bu arabayı sevdim ama değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Bir tane pembiş vardı burada. iki nokta dört milyon diyor. Bunu alalım. Abi arabaya bir bak bir bak. Oğlum çok güzel ya arabalar. <laughs> Bu var ya daha hızlı gider herhalde. Anam geliyorum geliyorum geliyorum. Ve hızlı bir şekilde dördüncü winsimizi aldık. Bu nasıl bir wins almaktır lan böyle? <laughs> Şuradan drift'i açalım arkadaşlar. Aa, kendim de yapabiliyorum. <laughs> Abi görüntü çok güzelmiş. Tamam arkadaşlar, şöyle drift yaparak gidelim. on tane wins alıp öbür bölüme geçeceğim. Şimdi Aybük acaba arabayı değiştirdi mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Şu benim arabalarımı görsem var ya direkt oyundan çıkar, ben size söyleyeyim. <laughs> Kayalım. Süper. Şimdi gaza gelmişken birazcık daha mı devam edelim? Bence bir daha gidelim arkadaşlar. Nasıl olsa hızlı bir şekilde gidebiliyoruz. Hop, wins alalım hem de paramız geçsin. Hoppa, zıplayalım. Şuradan dönüş çok güzel ya. <laughs> Kaydırak kayarmış gibi dönüyoruz arkadaşlar. Aa, sağlı sollu. Oğlum lastik yaktık, lastik. Lastikler de yandı. Çekilin. Düt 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 düt. Dat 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 dat. Aa, Aybük gidiyor. Lan buradaymış ya Aybük. <laughs> Arkadaşlar sol tarafta şuna bak, daha bir kilometre gidememiş. Yazık la, çok üzüldüm. Ama ne yapayım? Petleri çok ucuzdu. Ben de aldım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ben hem oyuna girerken ne demiştim? En iyi arabaları almaya çalışacağım demiştim. Böyle gitsem nasıl alırım ya? Şu arabaya baksana arkadaşlar. Daha bunu geliştireceğim. Daha güzel bir tane araba alacağım. Oo, yanlayarım hemen. Tamam, şimdi arabayı değiştirebilir miyiz? dört nokta yedi milyonumuz var arkadaşlar. Şöyle bir girelim bakalım. Evet, dört nokta üçe. Oo, bu neymiş böyle? Oğlum çok güzel. Tamam, kırmızı araba arkadaşlar. En sevdiğim. Dur lan, araba takıldı. Bir saniye. <laughs> Oğlum bu çok güzelmiş. Şununla bir çıkalım. Oo, beş saniyede çıkıyor. Hop, atlayalım. Süper. Geri inelim. Şu anda beş tane winsimiz oldu arkadaşlar. Kaldı beş.
Gitsene arabaya. Gaza da basıyorum. Gitmiyorsun.
Bende nasıl bir araba var ya. Frene bastığım halde durduramıyorum arkadaşlar. Hiç gaza basmama gerek yok. Gayet de hızlı gidiyor. Hop geldim. Aşağı doğru inene kadar bassak mı ki? Bir saniye, şuradaki hediyeleri de alayım ben o sırada arkadaşlar. Hediye yokmuş. Başka bakayım sağda solda hediye var mı? Yok arkadaşlar. O zaman birazcık hızlanalım. Düt düt. Tamam, bir nokta altı milyon oldu arkadaşlar.
Ee, bir iki kere daha gittiğim zaman herhalde daha güzel bir tane araba alacağım. Bakalım onu da açabileceğiz mi? beş tane winsimiz olmuştu. Bakalım sonra gittiğimiz zaman altıncı wins olacak ve dört tane wins kalacak. Keşke çift winsli bir şey alsaydım ya. O kadar Robux harcadık, onu almadık. <laughs> Tamam süper. Bunu da aldık arkadaşlar. Mükemmel. Hemen şöyle dönelim. Bir daha gidelim. Aa, geldim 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 geldim. Ve... Oo çok güzel. Yedinciyi geçtik arkadaşlar. Eğer ben böyle drift atmazsam daha hızlı iniyoruz ama birazcık drift atalım arkadaşlar. Paramız da gelsin şimdi. Tamam, drift attıktan sonra da birazcık düzelelim. Şöyle ortaya kadar gidelim en azından. Bence burası yeterli. Aha şurada bir tane hediye gelmiş. Free diyor. Şunu alalım. Claim. Aha bir tane pet verdi lan. Bakayım bir. Ee, çarpı beş. Ben ne yapayım onu ya? Bende çarpı üç yüz yirmilik petler var ya. Arkadaşlar hiç gerek yok bu petlere. Bu petleri Aybüke kullansın. Hemen şöyle inelim. Tamam, yeterince de para topladık. Abi drift attığım zaman da iyi para geliyormuş ya. Şuna bak, beş milyon paramız oldu arkadaşlar. Daha da hala geliyor. Oo, döne döne gidelim. Kimseye çarpmayalım da ne olur ne olmaz. Hemen şöyle düzeltelim. Evet süper arkadaşlar. Ve yedinci winsimizi aldık. Süper oldu. Arabayı değiştirsek mi ki? Bakayım bir. yedi nokta sekiz milyon diyor. Bunu alamıyoruz şu anda. Okey, bir kez daha gittiğimiz zaman alırız. Bunlar neymiş lan? Ambar diyor. Aa, B M W. Yuh abi bir nokta altı T falan araba var. Cadillon, Bugatti. Abi bunlar ne, ben bunları nasıl alayım ya? bir nokta T diyor. Belki alırız arkadaşlar, belli mi olur? <laughs> Benim ben şöyle gaza geldim, bir daha çıkalım. Hoppa, sekizinci wins için geliyorum. Hızlı bir şekilde hemen çıktık. Oğlum finish'i göremiyorum bile ya. <laughs> Var ya, gaza basar basmaz finish'e geliyoruz arkadaşlar. Şimdi benim yedi buçuk milyon paraya ihtiyacım vardı. Tamam, burada her türlü toplarız. Ya bunun gidişi de çok güzelmiş arkadaşlar ya. Şuna bak, bir sağ yapıyorum bir sol yapıyorum arkadaşlar. on numara gidiyor. Bu arada otomatik drift atıyor. Eğer bunu kaldırırsak kendimiz de atabiliyoruz ama kendi kendine otomatik atsın. Bakın kaldırdığın zaman istersen kendim de atabiliyorum. Şöyle hatta bir yapayım, sağ yapayım. Dur lan, yapamadım. Aa, otomatiğe basınca kendi oluyormuş. Tamam okey. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ve sekiz nokta dokuz milyon biriktirdik. O zaman bir daha mı gitsem lan? Bu arabayı sevdim arkadaşlar. Bununla bir daha gideyim. Parayı biriktireyim. Daha güzel bir tane araba alacağım. Hop ve dokuzuncu vis geliyor. Süper bir inişe geçtik. Birazcık hızlı gidelim arkadaşlar. Şöyle hemen driftlerimizi atalım. Oğlum bu araba oyunlarını çok seviyorum ya. Özellikle değişik değişik arabalar var ya. O benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Hele bir sonraki araç çok pahalıydı. Hatta bir de Bugatti falan var. bir T parayı nereden biriktireceğiz ya? Bir sonraki bölümde biriktirebiliriz belki. Şimdilik şöyle on milyon biriktirdik gördüğünüz gibi. <laughs> Tamam arkadaşlar. Ve dokuzuncu winsimizi de aldık. on numara oldu. Bir tane daha wins alıp direkt öbür bölüme geçebiliriz. Hiç uğraşmayalım bence. Dur bir saniye, şuradan çıkacağım. Hoppa, tamamdır. Evet, onuncu winsimizi alalım arkadaşlar. Sonra bir sonraki bölüme geçelim. O bölümde bakalım kimler var. Herkes gidememiştir büyük ihtimal o bölüme. Gidenlerle beraber gideceğiz. Büyük ihtimal Aybüke burada kalacak. <laughs> Yazık ya, Aybüke'ye bak, yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş geliyor. Bu ne ya? Kan arabası mı o? <laughs> Bende yarış arabası var. Kimse kusura bakmasın. Çünkü çok çalıştım ve aldım. İnelim inelim. Birazcık düz inelim. Çok heyecanlandım arkadaşlar öbür bölüme geçmek için.
Bence parayı sonra toplarız. Evet, hemen şöyle kayalım. on winsimiz oldu arkadaşlar. Mükemmel. Artık öbür bölüme geçebiliriz. Bakalım öbür bölümde neler varmış. Kaç kişi varmış çok merak ediyorum. Şöyle unlock yapalım. Go diyelim. Oo, hemen geldik. Anam. Oğlum burada da arabalar var arkadaşlar. Bakayım değişik bir şey var mı? Yo, petler var. Gördüğünüz gibi yol var. Ana. Lan yolda çok yavaşladık ama iyi para geliyor. Arkadaşlar iyi para geliyor da yolda çok yavaşladık ya. Ben burayı nasıl bitireceğim? Şuna bak, en aşağıda kaldım Aybük gibi. <laughs> Nazar değdi bana. Ama şöyle bir şey var. Çok güzel para geliyor. Gördüğünüz gibi dört buçuk milyon para geldi arkadaşlar. Hatta aşağı doğru inerken driftle bayağı bir para kazanacağız. Ondan sonra da güzel bir tane araba alacağım. O arabayla da gidip Aybük'e hava atacağım arkadaşlar. Şimdi fuelimiz de bittiğine göre şöyle entrance diyelim. Bakalım aşağı doğru indiğimiz zaman ne kadar para gelecek. Abi sekiz yüz k falan para geliyor ya. Yuh. Oo, çok güzel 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 güzel. on beş, on altı milyonla. Oha, yirmi beş milyon. Aa, biriktirdiğimiz zaman oradaki biten para da geliyor. Tamam, yirmi beş milyona bakalım nasıl bir araç varmış. Hemen onlara bakmak istiyorum. Dur lan, benim araçlar neredeydi? Hah, tamam. Burada dokuz nokta yedi milyon diyor. Ama ondan önce bunu almam lazım arkadaşlar. Bunu alalım. Evet, bir de bununla çıkalım. Yo, bir saniye arkadaşlar. Şuradan pet açalım. Evet, pahalı petler ne kadarmış? yirmi milyon diyor. Yuh oğlum, üç yüz milyona pet varmış lan, yuh. <laughs> Tamam, şunları alamıyoruz paramız yetmediği için ve çıkamıyoruz da. Oğlum petlerin içinde kaldım lan. Bir dakika, bırakır mısınız? Arabamı bırakır mısınız? Oha, petlerin içinde kaldım. Lan ne oldu? Arabamı çıkartamıyorum. Aha, arabam kırılacak ya. Yine almıştım ben bu arabayı. Çıkartmam lazım buradan. Oğlum petlere sıkıştım. Niye böyle yapıyorsunuz? Çıkar mısınız? Aa, çıkamadım. Oo, araba paramparça oldu. Tamam tamam, çıktım herhalde. Ee, şöyle birazcık daha yana kayarsam on numara olacak arkadaşlar. Kayamadım. Oğlum ben bu arabayı sevmedim ya. Gıcık araba. Şuna bak. Öbür tarafa gitmeye çalışıyor hala. Tamam, çıktık. Oh be, sonunda çıktım arkadaşlar. Şimdi yirmi milyonluk bir tane araç var. Onu almak istiyorum. Pet açmaya gerek yok. Hemen şöyle bir kere çıkalım. Ondan sonra inelim. Bir tane jipimiz var arkadaşlar. Onu aldıktan sonra da Aybük'ün yanına gidelim ve şeklimizi yapalım. Bu araba da çok kibar gidiyor ya. Birazcık hızlı gitmesi lazım. Şuna bak, yavaş yavaş ağır ağır gidiyoruz. Ama egzozları güzelmiş arkadaşlar. Çift egzozumuz var. Gördüğünüz gibi bir de rüzgarlık var. on numara. Öndeki farlar da açılıp kapanıyor. Tamam, güzel. Buradaki yolu arkadaşlar bugün bitiremeyiz büyük ihtimal. Ee, ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Şurada hediyemiz geldi bir tane. Hediyemizi de alalım. Bunları bırakmam arkadaşlar. Bedava hediye ise alırım. Hemen şöyle entrance diyelim. Bence yeterince para topladık diye düşünüyorum. Hatta şöyle kaya kaya gidelim arkadaşlar. yirmi milyonu geçince jipimizi alacağız. Aman, geliyorum geliyorum geliyorum. Bir sağ, bir sol, bir sağ. Duruş çok güzel ya arabanın. Aa, arabayı beğenmeye başladım ha bu arada. <laughs> Tamam, şöyle inelim arkadaşlar aşağıya hemen. Evet, buraya kadar geldik. Burada da üç tane yarışan arkadaş vardı arkadaşlar. Hemen şimdi şuradan öbür tarafa geçelim. Ondan sonra yeni arabamızı alalım. Dur bakayım. Aybük'ün yanına gideyim bir. Bakalım nerelerdeymiş. <laughs> Buralarda gözükmüyor şu anda arkadaşlar. Bir de o hangi arabayı aldı ya? Hiç görmedim arkadaşlar. Neyse, birazdan sorarız. Şimdi ben bu aracı bir değiştireceğim. Şöyle gidelim. Hop, şuraya bir girelim arkadaşlar. yirmi milyona Jeep mi vardı? Cybertruck diyor. Bu ne lan böyle?
Aa, bu ne lan, Tesla mı? Arkadaşlar Tesla ama çok kötü yapmışlar ya. Ben bunu beğenmedim. Ben bununla gidersem Aybük bana dalga geçer. Şu öbür arabayı alabiliyorduk sanırım, öbür cipi. Dur kardeşim bir hemen şöyle çıkalım, geri girelim. Evet bunu da alabiliyoruz. Ha tamam, jip dediğim böyle olur. Oğlum arabanın duruşuna bak ya. Hatta bir de şuna gideyim mi? <laughs> O ne lan? Yuh. <laughs> Aybük. Oğlum <laughs> Aybük'ün yanından kaç kere geçtim. Beni görmüyor bile arkadaşlar. <laughs> Çok hızlı gidiyor lan bu. Oha. Arkadaşlar kamyon geliyor, lütfen çekilin, çarpabilirim size. Kamyoncu geliyor, kamyoncu. <laughs> Aybük de yukarıda arkadaşlar. Neyse şöyle gideyim ben bir onu bekleyeyim, o da geldiği zaman artık videoyu bitirelim. Bu arabayı gördüğü zaman var ya şok olacak. Bir de onun aldığı arabayı çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir araba almış arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Geliyor geliyor Aybük. Az kaldı. dokuz yüz metre kaldı. Bir de bugün gelirse.
Na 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 na.
Aa, yavaş yavaş şarkı şöyle söyle geliyor.
Terere tat tat. Şuradan da geçelim.
Hop geldi. Ana bak ben demiştim. Pembe arabayı almış arkadaşlar. <laughs> Aybük. Kız pembiş arabayı mı aldın? Gel buraya.
Evet.
Ama değiştirdin ya. O kalsaydı keşke.
Bir de buna bakayım, bir de buna deneyeyim dedim yarışı.
Ama o araba da güzel ha. Onunla beraber sonuna kadar gidebilirsin bence finish'in.
Evet gidebilirim değil mi?
Tamam gel yanıma. Benim arabam nasıl, beğendin mi?
Ee, idare eder.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi demiştim arabamı kıskanacak diye, kıskandı. Neyse çok çalışırsan senin de olur. Kankalar bu yarışın devamı için videoyu like atın, sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.